Nas Suresi 6 ayet. Medine'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların malikine ve melikine, sahibine ve yöneticisine avuç açıp yalvarırım. İnsanların ilahına, rızası aranan, kanun koyan, ibadete layık ve müstehak olan ve ancak kendisinden yardım umulan tek ve gerçek Mevlasının hükmüne ve rahmetine sarılırım. Kalplere sinsice küfür ve kötülük tohumları ve şüphe duyguları eken ve bunu sürekli tekrar eden vesvesecilerin şerrinden sakınırım. Ki o pusuya yatıp şeytani heves ve dürtüleri kışkırtmak üzere insanların göğüslerine vesvese vermekte, zihinlerine şüphe ve fitne düşürmektedir. Devamlı ve farklı şekilde içlerine kuşku ve kuruntu üflemektedir. Gerek cinlerden, gerekse insanlardan olan her hannastan, yani hem cin olarak enerji boyutundaki hem de insan suretindeki safsatacılardan, kalpleri iblisin karargahı olmuş, ahlak fesatçısı, günah fetvacısı, münakaşa ve kavga fırsatçısı vesveseci şeytanlardan Allah'a sığınırım.